Herkese merhaba, ben Gökten. Bugün sizlerle yeni bir oyuna, e, oyun mu desem, modumsu bir şeye başlıyorum. The Hack slash Mine. Minecraft'in e, birazcık değişiği. Şimdi adı ne olsun? Pro Gaming. Ha bu arada Pro Gaming artık bu. T R. Tamam, budur. Evet, Big Dungeons olsun. Bu, bu olunca hiçbir şey kalmıyor. Tamam. Ee, C'de ne yazalım? Ee, Goktan yedi yüz otuz dokuz benim nickim. Tamam. Create New World. Hadi bakalım, bu on. Oha, oluyor lan. bir nokta iki nokta üçte olduğum için Hack, apa, Hack slash Mine şu anda bir nokta iki nokta üçte olduğu için yani. Bu daha iyi, hadi inşallah. Ha bu arada T R'ye indirdim bilgisayarıma, çekmeye çalıştım da beyaz beyaz ekran olarak verdi. O yüzden Fraps'le veya Hypercam'le çekeceğim. Hatta Hypercam'le çekeceğim ya. Bir dakika, ben videoyu durduruyorum. Evet, geldim. Bunda şöyle seçenekler var. Dört tane. Warrior, Mage, Ranger, Halfling, Dwarf, Elf, Steve. Ee, ben buradan en sevdiğim olan Warrior yapacağım. Warrior bence bana göre en azından kullanması en rahat olanı. Ranger bildiğiniz okçu. Mage hmm, hatırlamadım. <laughs> Unuttum, bayağıdır yapmıyorum. Ee, Steve var. Elf var. Ee, Dwarf var. Halfling var. Hangisi olsam? Steve olayım. Tamam. Heh. Tamam. Onlar ama sadece boyu falan seçiyor. Şimdi böyle dörtlük hayvan gibi inventörünüz var. Normalden çok daha fazla yani. Sonra bu Warrior seçersiniz, yani bunlar veriliyor ilk başta. Bunlar özellikler, oraya geleceğiz. Bunlar ırklar falan. Bu R'ye bastığınızda bu açılıyor. Bunun ne, ne işe yaradığını hiç ben de anlayamadım şu ana kadar. Neyse. Hadi başlayalım. Şimdi Shift bunda Warrior'da bir yaparsınız, yaparsanız hop, adam zıplar. Shift beş yaparsanız böyle vurur da ben göstermedim, oyun kastı. Böyle böyle yapar. Hıp hızlı bir şekilde. Şurada düşman tavuk var. Ona gelin. Ee, Shift dört yaparsanız hıp hızlı koşar. üç yaparsanız adamı kendinize çeker. iki yaparsanız ne işe yaradığını hala ben de öğrenemedim. Şimdi düşman tavuğa dalalım. Os. Vuruyor hayvan. Geber. İyi aslaymış lan. Neyse. Hmm, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Ha? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Lan oğlum bak git. Ne oluyor lan? As ölüyorum. Ha bunda ölünce inventörünüzdeki eşyalarınız gitmiyor. Aha, aha, aha öldüm. Öldüm öleceğim. Öldüm öleceğim. Öldüm, öldüm, öldüm. Kurtulamam. Hayır. Aa, kurtuldum lan. As. Kurtuldum. Aynen. Aa, kurtuldum. Bunda a, mana var. Açlık diye bir sorun yok. Mana da o özellikleri yapmanıza yarıyor. Ha inek. İneği spider zannettim lan. Var mı böyle mallık? Lan sen ne yap? Sen, ben senin az... Ne yapıyorsun? Gel gel. Gel buraya gel. Ha, bu arada bunda Optifine moda var. Dıbıdıbıp. Ne yapıyorsun ya? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Şimdi. Ee, slime. Blue slime. Mor. Bana karşı gelebileceğini mi zannediyorsun ha? Vurdum öldü. Şimdi bunda elinizi yavaş sallıyorsunuz. Bu oyunda. Ama benim oyunum şu anda kastığı için pek bir şey görmüyorsunuz siz ama. Jungle'da doğdum direkt. Şimdi. Os. Lan ya bir vurmayın ya. iki dakika. Oha. Naga vuruyor. Hani altın baltayla. Bir, bir öl. Ya bir öl. Bir öl. Heh öldü. Mor. Şimdi her yerden canavar geliyor. Bir de easy'deyim. Ee, şimdi ha bu arada onları sadece oyunun başında mı seçebiliyoruz derseniz hayır. E S C'ye tıkladığınızda reroll, reroll character diyor. Buna tıklarsanız reroll yaptığınızda değiştirebilirsiniz onu. Never mind yaptığınızda bu çıkar, yine değiştiremezsiniz. Şimdi Ee, bu oyunun sadece tek bu mu derseniz hayır, şey default'ı da var da bu daha hoş. Default'undan. Şimdi bu ne? Os. Lan ya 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 öldüm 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 öldüm. Yapma. Ha. Oh be, o kadar shift beş beş. Ya Naga senin ben ağzına edeceğim. Burada arkadaşlar olabildiğince küfür etmemeye çalışacağım. Çünkü bayağı canavar var. Sol üstte de minimap var. Ya minimap gibi olmayan minimap. Ya Allah aşkına sen ne yapıyorsun? Bir os. Os. Öldüm. Öldüm. Oha. Of, oha be. Oha. Of. Bu neydi ya? Ha, bu arada e, diğer Türk video çeken arkadaşlar alınmasın ama e, şey ben diğer Türk arkadaşlar gibi böyle altmış video çekip falan bırakmayacağım. Onlar tabi onlardan. Şey böyle bayağı iki yüz üç yüz falan çekmeye çalışacağım olabildiğince. Hayır. Yalnız o kadar mesafeden düştüm, ölmedim ya. Bu oyunda öyle bir şey var. Yüksekten düşünce ölmüyorsunuz. Ben neden böyle bakıyorum? Oyunda takılmadı ki. Ben takıldım. Takıl. Neyse. Ee, şurada Naga var. Ben buradan niye böyle geçmeye çalışıyorum ki? Ha, F bir yaptım lan. Uy, direkt böyle. Şimdi Naga geldi. Ben ona koyarım. Böyle öl lan. Bak, hem de elle koyuyorum ya. Bak senin hatırın için Naga. Olabildiğince acıtmıyorum. Şimdi her yer, oha. Dümdüz gidersem düşman. Ama şimdi dümdüz gidersem orada da düşman. Gece oluyor. Lanet olsun. Git. Git de kus. Öyle sevimli canavarlar da var. Çok güzeldi o. Hadi git. Git de kus. Wee. Hadi bakalım.
Nasıl hayvan gibi na maga ma mana, evet mana harcıyoruz. Şimdi bu çizgi neyin nesidir? Merak ediyorum. Bay Manacım bana söyleyin. Söyle. Şimdi ne yapalım? Ev eve gerek yok aslında. Taş falan kazayım. Aha yemek. Hiçbir şey yaramıyor ki yemek ya. Ge of gebersin. Şimdi ben niye taş kazıyorum böyle mal mal dolanıyorum.